Herkese selamlar. Yine muhteşem arkamdaki ışığımla. Çünkü koyacak yer yok. Yani bu led ışığı kullanmak zorundayım. Ev şey gibi, hendek gibi. Yani çok karanlık. Işıksız da olmuyor. O yüzden yani çok saçma orada kafamda bir ampul yanıyor yani. <laughs> Neyse. Dün çektim ben esasında ama yarım kaldı. Çünkü Doğa o kadar çok konuştu ki ve anne dedi ki, ay dedim başlarım ya, yarın çekerim yani. Ama halbuki çok sinirliydim, gaza gelmiştim kitap için. Neyse hala sinirliyim gerçi de. Verity. Şöyle, e, bu arada umuyorum iyisinizdir. Onu da sormadan etmeyeyim. E, daha önceden okumaya başlamıştım. Bir yıl belki olmuştur, olmamıştır. İşte İngilizce indirmiştim P D F olarak, işte E P U B olarak. Şöyle ki çok basit bir dili var. Ondan sonra hani dedim hem geliştiririm falan, hem şey olmuş olur, bana da pratik olmuş olur. Böyle tırstım kitaptan işte. Yani çok fazla bu tarz okumadığım için thriller tarzı. Hani şey dedim, bunlar hayra alamet gitmiyor. <laughs> O yüzden yarım bıraktım. Sonra Hizmetçiyi falan okuduktan sonra dedim Aybike okuyabilirsin sen bu tarz kitaplar ya. Yani tamam bir yandan tırsıyorum ama biliyorsunuz ötleyim. Bu arada yakın zamanda şeye de başlayacağım kısmetse, hayvan mezarlığına. Neyse haber veririm. Zaten güncelleme olarak çekeceğim. Şimdi neyse çok uzatıyorum yine, çenem düşüyor sürekli. Ee, işte bu Hizmetçiden sonra falan dedim tekrar okuyayım. Yani çünkü dediğim gibi çok basit e, dili var. Yani kelimeler sürekli tekrarladığı için hani gramer açısından da çok basit. Neyse hani aklınızda olsun. Hani beginner seviyesi başlamak isterseniz İngilizce Verity ve thriller seviyorsanız Verity, Verity, Verity. <laughs> Konusundan bahsedeyim. Loven adlı bir kızımız var. Kendisi böyle amatör bir yazar. Şöyle annesi de yakın zaman içinde kanserden vefat ediyor. Ee, taşınmak zorunda kalıyor. Sanırım Manhattan'a taşınıyordu. Çünkü onu bir yıl önce o bölümü okuduğum için ben devam ettim sonra kitaptan. Neyse bir iş görüşmesine gidiyor. Giderken de yolda bir trafik kazası oluyor. Bir kamyon bir adamı öldürüyor. Adam altında kalıyor, işte ölüyor falan filan. Kanı da adamın Loven da oradan geçtiği için üzerine fırtlıyor. E, tabii iş görüşmesine gittiği için haliyle yani panik, bir kafeye giriyor işte üstünü silmek için falan filan. O esnada da bir adama yardımcı oluyor. E, işte şey tişörtünü veriyor. İşte o sırada da tabii o diyalog esnasında da konuşmaya başlıyorlar. Ee, konu konuyu açıyor. İşte adam da yakın zaman içinde işte kızlarından, kızlarını kaybettiğinden bahsediyor falan filan. Neyse orada o muhabbet bitiyor. Kız işte iş görüşmesine gidiyor. Bu arada işi ayarlayan kişi de Loven'ın erkek arkadaşı. Erkek arkadaşı da böyle uzatmalı sevgilisi gibi. Yani çok muhteşem bir ilişkileri yok. Neyse işte iş görüşmesine gidiyor. Aa tesadüftür ki adam da orada kafedeki. <laughs> Enteresan değil mi?
Ee, şöyle adamın da karısı e, trafik kazası geçiriyor. Ünlü bir gerilim yazarı. Kendisi işte Verity. E, yatalak olduğundan kaynaklı işte yazdığı hikaye, işte romanların editlenmesi gerekiyor. O yüzden de birine ihtiyaçları var. Bu da kızımız Lowen. Ee, işte işe alınıyor hemencecik. İyi bir para. Çünkü bu arada kızımız e, şey yani ev, kalacak evi de yok, işte daha yeni kira tuttu vesaire. Hani, hani e, maddi bakımdan çok zor durumda. Tabii hemen kabul ediyor. E, Jeremy de kendisini eve davet ediyor. Hani burada birkaç gün e, takılırsın. Hani burada halledersin. Hem şeyin Verity'nin notlarına da bakarsın falan filan diye. Neyse kızımız yola çıkıyor. Bunların evine gidiyor. Evde de küçük bir çocuğumuz var. dört yaşında galiba Crew. İşte o var. Jeremy var. Bir de Verity var odada. Hasta yatalak. Hiçbir şekilde konuşamıyor. Sadece şey işte beslenmesi falan filan. Bir de ona bakan bir kadın var işte April diye. O kadar yani başka kimse yok evde. Zaten kızlar vefat etmiş. Diğer iki ikizler. Öyle başlıyor diyebilirim. Ama normalde iki gün kalacaktı Lowen. Fakat kiraya tuttuğu evden arama geliyor. Diyorlar ki maalesef kendi sözleşmeniz kabul olmadı. Tabii açıkta kaldığı için de işte bunda Jeremy falan, burada hiçbir spoiler değil yani. Zaten spoiler versem ne olur kitap için <laughs> ayrı mesele. Size vermemek için zor tutuyorum da. Jeremy de duyuyor konuşma esnasında, diyor ki burada kalabilirsin. Yani işte hani paran gelene kadar vesaire. İşte taslakları falan inceliyor Lowen. Ama onu da söylemem lazım. Sonra e, önemli bir detay burası çünkü. Çok önemli bir detay <laughs> gerçekten. Şimdi sinirlerimi, sinirlerime hakim olmaya çalışıyorum. Neyse. E, sonra işte bu taslakları incelerken işte ofisi oluyor, işte şey Verity'nin ofisini kullanıyor haliyle Lowen. Sonra çekmecenin içinden mektup, mektup değil de otobiyografi tarzında taslaklar buluyor yazılmış da Verity'nin elinden. Ve onları okumaya başlıyor ve biz Verity'nin kim olduğunu, aslında nasıl bir kadın olduğunu öğreniyoruz bu işte otobiyografileri okuyarak. Ben hayatımda bu kadar toksiklikler ilişkisi, bu kadar karakterlerin her biri, yani her bir kitabın içine girip gırtlaklayasım geldi. Hiçbirini sevmedim. Ee, yani şöyle, kitabın tek güzel tarafı, <laughs> nasıl atladım yalnız konuya, okutturuyor yani kendine. Çünkü kafayı yiyorsun, ye, yiyorsunuz ya. Yani kim kimin nesi, kimin fesi, hangisi manyak. <laughs> Hepsi manyak bence yani. Sonundan hiç tatmin olmadım. Çok saçmaydı bence. Kitap genel anlamda çok güzeldi. Ama bir kısımda bitseydi, o son bölüm olmasaydı muhteşem olacaktı. Hani çocukların ölümü var. Kim haklı, kim haksız. Yani adam deseniz adam değil benim hani nezdimde. Verity desen bilmiyorum. Yani okumadan Bir şey yani diyemiyorum, okumanız lazım. Yani kesinlikle okuyun. Çünkü ben mi acaba hani çok abarttım, kötü bul, yani kötü bulmadım ama o son neydi yani, çok saçmaydı. Hiç beni tatmin etmedi ki birçok arkadaşımla da konuştum. Onları da tatmin etmemiş aynı şekilde. Yani o son neydi öyle? <laughs> Ay çok sinirli. <laughs> İlk başta birine kızıyorsunuz, bir karaktere. Sonra topluca kızmaya başlıyorsunuz. Yani ben kızmaya başladım. Ya, akıl oyunları gibi. <laughs> Yani yazardan soğumadım ama bir iki kitabını daha okumayı planlıyorum açıkçası. Yani neden böyle bir şey yapmış? Hiç anlam sır erdiremedim. Hani dalga mı geçmiş bizle? Bir şeyleri kurtarmaya çalışmış, kurtaramamış mı? Onu da bilmiyorum ama ben tatmin olmadım sonundan. Hiç yani o kadar güzel giden bir yani, e, kitap bu şekilde sonlanmamalıydı. Ama şöyle, o kısma gelene kadar da zaten her şey açık. Yani ne olduğu belli. Hani bir şüphe duymuyorsunuz bir şeylerden. Çünkü bariz ortada. <laughs> Daha nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Neyse, daha, yani bir şey de diyemiyorum işte. Okumadan bilemezsiniz. <laughs> Okursanız ya da okuduysanız, yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Ben bir halt anlamadım yani. Yani iyi taraflarına gelecek olursak tabii ki çok e, gerim gerim geriyor size. Ondan sonra o kısmı çok iyi. Sonuna kadar olan kısmı çok iyi. <laughs> Tabii ki benim fikrim yani, şaka yapıyorum da. E, ayrıca ha, şunu da belirteyim unutmadan, inanılmaz cinsellik var. Aşırı dozda yani. Abartmış birazcık yazar. Yani çok gereksiz detaylardı. Hani tabii ki de olur, işlersin, hiç sıkıntı yok ama yani çok fazlaydı. Yani şey oluyor, ne denir? Zaman kaybı oluyor yani, gereksiz. Onun yerine sonu daha güzel olabilirmiş yani. Sürekli sonuna laf sokuyorum. Bu kadar ya, başka bir şey yok. Daha ne diyeyim ki yani? Okuduysanız, yorum yazarsanız, belki benimle aynı fikirde değilsinizdir bilmiyorum ama işte ben böyle hissettim. Başka diyecek bir şeyim yok. Şimdi de e, planlarımdan da bahsedeyim iki dakika. Planlarımdan bahsetmesem olmaz. <laughs> İçim rahat etmez. Şu an arkadaşımla Betül'le şey okuyoruz. E, Küçük Kadınlar. <laughs> Ay. Onun çok gıybetini yapacağım. E, yani o konuda çok şeyim. Sürekli gülüyorum. Sinirlerim bozuluyor. <laughs> Çok farklı, çok değişik bir kitap yani. Neyse. Ee, onun dışında tabii onunla bir sayfa sayısı belirlediğimiz için işte iki bölüm iki bölüm okuyoruz. Tabii o arada hani vakit kalıyor. Ben de şeye başladım Japon edebiyatından bir kad- pardon bir adam bir kedi iki kadın galiba. Yani ters de söylüyor olabilirim ama iki kadın olduğu net. Ee, neyse onu da zaten videosunu çekerim. Zaten bitti bitiyor. Birazdan bitiririm onu da. Onun dışında işte hayvan mezarlığına başlayacağım. Kısmet olursa. Hafta sonu başlayabilirim. Doğa evdeyken başlamayı düşünüyorum. O bana bir kuvvet olur.
Az okuyorum ama olsun. Doğa evdeyken sıkıntı yok. O kadar. Başka da bir şey yok. Uzun bir video oldu. Kusura bakmayın ama böyle içimi dökesim vardı. Hele spoilerlı konuşsaydım herhalde yarım saat konuşurdum. Neyse, beni izlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup yorum yapıp beğenirseniz de çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, bay bay.